Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'a gelen güncellemeye bakacağız. Dün videoyu kaldırdım çünkü ya yorumlara saçma sapan şeyler atıyorlardı. Bir daha atarsalar büyük ihtimal gene sileceğim. Ama arkadaşlar atmasalar ise video gidecek. İnşallah da atmazlar. Saçma sapan şeyler atıyorlar arkadaşlar. Ya, yemin ederim sinirler. Evet arkadaşlar, ben yeni güncellemeyi biraz geç yaptım. O yüzden böyle bir şey oldu. Böyle böyle böyle. Çünkü arkadaşlar yeni gelecek güncellemeyi ben de yani hızlı bir şekilde gösteremiyorum. Bana söyleyen yok. Şöyle bir silah geldi dükkanımıza. Şöyle bir set geldi. Bu kadar. Ambar geldi arkadaşlar. Ambar şurada gördüğünüz gibi zaten ambar burada. Ben bir daha kafa topu 2 çekmem bu arada. Yani yorumlara saçma sapan şeyler atıyorlar ve bundan sonra kafa topu 2 çekmem. Ya çünkü arkadaşlar saçma sapan şeyler falan atıyorlar. Şuradan gidelim bakalım bana ne atmışlar. Arkadaşlardan para gelmiş. Teşekkürler. Şöyle. Şimdi maçın başlamasını uzun oluyor. O yüzden bir durdurup gel. Ha arkadaşlar, ambarın geldiğini ben şuradan da size göstereyim. Durun biraz sesi kısalım. Ambar gördüğünüz gibi burada takım ölüm maçı. Ambar, Tramvay arenası, haberler. Yani şu iki yer savaş yeri. Böyle oldu. Şimdi biz devam edelim. Şu kaynak paketini de yükleyelim. Hadi maça başlayalım. Arkadaşlar Alepon bile bu arada ismini şu anda hızlı okuyamıyorum. Alepon bile teşekkür ederim. Bana para göndermiş oyundan. Tamam. Ya, oyun parası bu arada. Gerçek para olsa şu anda bana yüzlerce para gönderiyorlar oyun parası da. Ah. Şimdi maçın başlamasını işte ben böyle bekliyorum. Büyük ihtimal başlamayacak. Dur. Arkadaşlar size sandıkları da göstereyim. Gene bir bakalım silahlara ne gelmiş. Koltuğu yaklaştırayım. Arkadaşlar bakın böyle bir silah gelmiş. Yani şu AK desenin çok güzel.
Arkadaşlar cidden AK düzeni bayağı güzel. Baksanıza. Şuradan da görebilirsiniz AK şeyini. Gelişmiş silah sandığı. Burada M4'ümüzün ve şeyi unuttum. Şunun ismini unuttum. Bunun çok güzel bir deseni gelmiş. Bunun deseni böyle. Bu silahın ismini unuttum. M4'e bakıyoruz. M4'ünki hepsinden daha güzel. Bir de AK. Karakterle ise tamam, sadece karakter gösterilmiş. Giysi sandığına geldiğimizde burada yeni bir tane geldi. Ben bunun başlığını çıkarttım. Bir defa kutu açma vardı. Onu açtım. Şöyle pompalı var. Çok güzel. Ben aslında bunun kıyafetini o kadar da beğenmedim. Yani o kadar da güzel değil kıyafeti. Şuraya gelelim. Burada ise bir şey eklenmedi buraya galiba. Aa, bu set eklendi mi? Yok. Şundan bana çok gerek. Şimdi bunlar da zaten klasik sandık. Şöyle. Klasik sandık. Şimdi arkadaşlar bende olan kıyafetleri size göstereyim. Hepsi de çöp ama neyse. Bunlar benim şapkam. Bunlar benim şeyim. Bunu yeni çıkarttım bu arada. Bunu cidden <laughs> yeni çıkarttım. Bunlar da benim kıyafetlerim. Ben şunu çıkarttım bu arada. Bunlar da benim pantolonlarım. Yani arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki neden karakterin kız? Arkadaşlar kız karakterler daha hızlı koşuyor oyunda. Bunlar da ayakkabılarım. Hatta ayakkabılarım bir tanesini giyeyim. Kaskım yok hiç. Bunlar da böyle işte. Ben bunu giyiyorum. Bunu bazen ne giyiyorum da bu en iyisi bana göre. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir alkış yapalım. Arkadaşlar başladı maçımız. Hemen adamları bir yok edelim. Kaybederiz kazanırız bilmiyorum vallahi.
Hoppa. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl oldu. Şu an çok merak ediyorum. AK var elimde. Şimdi ben tabii iki çift kralı yapacağım. Dur. Silahlar sömürdün kardeş. Şöyle. Şimdi buraya. Arkadaşlar bu ikili var ya, çok güzel. Biraz kasabilir. Telefonumu güncelledim. Arkadaşlar ben bir de size ayarlarımı göstereyim. Ayarlarım böyle. Bir de burayı göstermiyorum. Böyle kullanıyorum ben. Böyle hassasiyetler işte en önemlisi. Böyle işte arkadaşlar. Bak beni öldürmüşler. Bak arkadaşlar, ikisi çok güzel bir ikili. Dedim. Bak canıma bak, canıma. Kaç. Arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi ambar güzel bir gördüm. Arkada. Ah. 5-5 tamam. Çevirdik. Aa! Arkadaymış. Arkadaşlar bu arada bu videoya bir 5 like veya 3 like atmayı unutmayın. Ambar taktiklerinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atın. Şurada. Aha, duvarın içinde. Arkadaşlar hileyi gördünüz mü? Arkadaşlar ambar taktiklerinin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ah. Ama hep headshot gitti. Canını bayağı indirmişim. Adamlar bu arada çeviriyor ama ben varken asla.
Arkadaşlar gördünüz mü? Diyorum işte ben size. Bu ikisi çok güzel bir çift. Arkadaşlar size ambarda alabileceğiniz güzel silahları söyleyeceğim. Yani hangileri daha güzel çift güzel oynanır. Az. Arkadaşlar adam önüne bakıyor lan. Arkadaşlar şimdi oyuna odaklanıp güzel oynayacağım. Arkalamak. Arkadaşlar ben size diyorum bu ikisi çok güzel bir çift. Bunları %100 kullanın. Arkadaşlar size oyunu saldım. Yani o kadar odaklı oynuyorum ki. Arkadaşlar ben bazen de susuyorum çünkü odaklanıyorum oyuna. Öldüm.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Evet öldüm. Ama giderken bir tane de kill aldım.
Has just been put to an end.
Great! You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Alacağız.
Aldık arkadaşlar. Siz de böyle PUBG Mobile taktikleri istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. 14 leş almışız. 8 asist ölüm 8. Gayet güzel. Onlar 4 kişi, biz 3 kişi. Gayet güzel bir maç aldık. Leş ölüm yani hasarım 1.18, gayet güzel. Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Çık çık tak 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 tak. Bu tarz daha çok videonun gelmesini istiyorsanız bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Bu video bir like veya 2 like gelirse şey yapacağım. PUBG Mobile Lite'de ambarda nasıl güzel oynanır taktiklerini yapacağım. Tamam. Bu arada bana böyle de arkadaşlık isteği gönderip oyun oynayabiliriz. Görüşmek üzere. Bye.